Bayanlar ve baylar, sevgili arkadaşlar, herkese GTA 3'ün Türkçe dublajının yepyeni bölümünden merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden GTA 3'ün Türkçe dublajına devam edeceğiz efendim. Arkada ne oldu derseniz araba ters döndü patladı. GTA 3'ün Türkçe dublajına devam edeceğiz efendim. Geçen bölüm hatırlarsanız sizlerle beraber, ne çok sizlerle beraber dedim lan, Asuka'nın görevini yapmıştık. Ondan sonra ise bu telefon görevinin bir tane yarım kalan görevini bitirmiştik. Bu bölümde yine sizlerle beraber, çok fazla sizlerle beraber dedim.
Bazı çete arabaları çalıp firmam anlamında biraz yaramazlık yapmam için bana yardım et.
Telefon görevleriyle hikayemize devam edeceğiz, hadi bakalım.
Bana bir Mafya Sentinel, bir Yakuza Stinger al ve sanırım önlerine geçeceğim. Böylece Liberty'deki herhangi bir çeteyi kaşıyabiliriz. Newport'taki garaja bırakın ve şunu duyun. Artık bana bir işe yaramıyorlar. Hepsi bozuldu.
Abi delireceğim ya. Şimdi bu herife bir tane Mafya Sentinel'i, bir tane Stallion. Bir ne lazımdı? Mafya Sentinel, Yakuza Stinger, Diablo Stallion. Tabii efendim. Şimdi hemen Yakuza Stinger ne lan? <laughs> Yakuza Stinger'ını hemen şuradan alalım. Hastayım, konuşamıyorum efendim, kusuruma bakmayın. Yakuza Stinger'ı şurada hemen oradan alalım. Şuradan ben bir aşağıya löpçük diye düşebilir miyim? Çok sağ olun. Yakuza Stinger'ı şurada hemen hocam. Onu alalım götürelim. Garaja koyalım hemen. Diğer iki araba da öbür şehirde. Mafya Sentinel ile neydi? Diablo Stallion öbür şehirde ikisi de.
Benim bir emekli maaşım var. Bir evim var, ev yıkıldı.
Şunu götürelim. Bu arada efendim videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi bakalım. Şunu hemen götürelim bırakalım. Hop selamun aleyküm. Arabayı fazla çarpma dedi. Biz tabii hiç çarpmayacağız. Şöyle getirdik. Bırakalım hocam. Güzel. İlk arabamızı bıraktık. Niye almadı bunu? Galiba koşarak bıraktığım için. Şöyle bıraktık. Oldu galiba ya. Aynen oldu. Yakuza çete arabası çalındı. Güzel. Şimdi bir tane Diablo Stallion lazım bize. Bir tane de Mafya Sentinel'i. İkisi de öbür şehirde olduğu için öbür şehirden hemen gidelim alalım hocam. Polis abi benim lütfen bana saldırma. Evet, mükemmel. Neyse biz öbür şehire gidene kadar polis de peşimizi bırakır diye düşünüyorum. Şimdi Yakuza Stinger'ını Yakuza Stinger diyorum. Mafya Sentinel'ini bulmak kolay arkadaşlar. O yüzden biz bir Diablo Stallion bulalım. Onu bulması daha zor. Hemen gidelim bir tane Diablo Stallion alalım. Getirelim şuraya.
Bu hatırlarsanız Paint'in orada oluyordu. Bu Luigi'nin kulübünün Paint'in oralarda oluyordu. Oradan alalım getirelim efendim. Bulabilirsek. Haydi bakalım, let's go. Efendim bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Benim hastalığım halen daha devam ediyor. Halen daha korona gibi hiçbir şeyin tadını almıyorum. Burnum tıkalı. Konuşamıyorum da zaten. Bilmiyorum sonumuz ne olacak. Şimdi buralarda bir yerde Diablo Stallion'un olması lazım. Bu arada umarım iyisinizdir. Bir derdiniz falan varsa bana gelin yazın arkadaşlar. Discord'dan bana ulaşabilirsiniz. Her türlü ruhsal dert çözülür. Fiziksel dertlere girmiyoruz. Fiziksel dertlerinizi doktor çözebilir. Tabi doktor her şeyi de çözmüyor. Şu mu lan? Bunun içindekiler kim? Yok mu normal Stallion hocam? Bizim buna Diablo'su lazım bize. Ateşli, yanar döner ateşlisi lazım buna bize. Yanar döner ateşli Diablo yok mu hocam ya? Şş, Diablo. Şurada gitsek buluruz herhalde ya. Ha? Şöyle buralarda biraz biz gezelim hocam. Şu yoldan gidelim. Belki burada buluruz. Allah. Pardon hocam. Aa geldi geldi. Bu mu lan? Aa bu tamam bu. Buydu değil mi lan? Aynen bu. Alfa Romeo yapmıştı, hatırladım Alfa. Alfa Propsel bunu Alfa Romeo yapmıştı. Bizim arabanın bir düşük versiyonu Giulietta. Tamam hocam, tamir ettiririz. Sıkıntı yok. Öbür şehirde tamir etme yeri var. Oraya götürürüz. Köprü neredeydi ya? Köprüyü geçtik. Köprü şuradaydı. Beni bir yakar ki ne zaman beni bana bırak. Olmazlara inat elimi tut. Bak bize zaman ilaç gülüm. Bu arada efendim birkaç gündür böyle rahatlatıcı müzikler eşliğinde uyuyorum. Ve gerçekten iyi geliyor bana. Size de öneririm. Böyle arkada sakin yabancı müzikler açıyorum. Bazen sözlü, bazen Lana Del Rey falan açıyorum işte. Böyle hem rahatlıyorsunuz. Çok güzel bir şey oluyor ya. Böyle hem rahatlatıyor sizi. Hem de sakinleşiyorsunuz. Kesinlikle öneririm. Hem de uyku kalitenizi arttırıyor bence. Böyle 6 saat yatıyorum. Sanki böyle 10 saat yatmışım gibi geliyor bana. Dur hocam, arabayı patlatmayalım. Şimdi koyduk. Önerimdir arkadaşlar. Şöyle geri çıkaralım. Hadi bunu götürelim. Hadi gidelim Osman. Vududu vududu vududu. Let's go. Şöyle ben şuradan geçeyim hocam. Şöyle şuradan hop şöyle şuradan. Let's go. Bana çarpma.
Çünkü onlar lanet olası. Hadi gidelim Osman. Bunu da bıraktık. Şimdi sona mafya sentineli kaldı değil mi? Onu da getirelim hemen. Bas bas paraları Leyla ya. Mafya sentineli almak biraz sıkıntı olacak. Çünkü mafyalar bize saldırıyor biliyorsunuz. İçimizden geçiyorlar. Hayvan herif ne yapıyorsun? Kes. Oha oğlum, arabanı daha çalmadım la, bir dur la. Kanun namına arabanı çalıyorum. Ve seni de öldürüyorum. Hadi şimdi devam edelim. Biz şimdi mafya sentineli alacaktık. Biz niye buraya geldik? Şuraya gideceğiz. Şu mafya sentinelini de alalım gidelim ya. Yeter. Aa, bulduk bile. Eyvallah hocam, hadi görüşürüz. Radyoyu kapatalım. Bu görev de kolaydı ya. Bu görev de güzeldi hocam. Sevdim bu görevi de. Gayet güzel görevdi. Bir bakışın yeter. Arabanın anasını belledin. Diri diri dit dit diri dit. Dit diri dit dit diri dit. Şöyle arabamızı yine paint'e sokacağız mecburen. Çünkü araba çok kötü durumda. Arabanın sol tarafı, sol ön çamurluk değişecek. Sol ön kapı değişecek. Sol arka kapı değişecek. Bagaj değişecek. Değişecek ne lan? Değişecek. Bir an Rus oldum. Kaput değişmeyecek. Kaput takılacak. Ön tampon takılacak. Arka tamponda bir sıkıntı yok gözüküyor hocam. Onun dışında arabanın motoru full kontrolden geçecek. Her türlü sorunu var arabanın ya. 1000 dolar alıyor ya. Ben iki kere araba tamir ettirdim. O zaman benden 2000 dolar mı aldı şimdi? Bu görevin en az bana 10.000 dolar vermesi lazım oğlum. 8000 dolar. Teyze. Teyze ne biçim çarptıysan arabanın motorunu ne yaptın la? Baksana teyzenin göbeğinin şekli çıktı la oraya. Yapacağın işe tüküreyim teyze ya. Arabanın motorunun içinden geçtin. Eyvallah sağ ol. Şöyle efendim şunu da getirdik. Bu arada efendim finale az kaldı. Galiba iki bölüme finali vereceğiz. Let's go. Mafya çete arabası çalındı. Şimdi efendim bu görev kısa olsun. Bu bölüm kısa olsun. Diğer bölümde yanlış bilmiyorsam bizim 3 tane görevimiz kaldı. Biri şu telefon görevi. 2 tane de Asuka'nın görevi kaldı. Birisi işte final zaten. Birisi de normal görev. Şimdi diğer bölümde sizlerle beraber telefon göreviyle Asuka'nın görevini yaparız. Ondan sonraki bölüm ise finalimizi verir, artık şu oyunu bitiririz efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu bölümlük burada kalalım. Daha arabayı yeni çaldım. Bana saldırıyorlar lan.
Hatay ve Muğla merkezli en 4 büyük
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı belirtmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.